Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün önümüzdeki günlerde on birinci sınıfta göreceğiniz dersleri hangi alan üzerine eğitimini sürdüreceğiniz dair bir sizlerden seçmeli ders kaydı oluşturmanız istenecek. Ben de o güne bir hazırlık olması anlamında bu kaydı oluştururken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz ortaokuldan liseye geldiniz. Şu anda onuncu sınıfsınız. Artık yavaş yavaş böyle üniversite, meslekler, kendinize bir yol haritası çizmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu yolun ilk durağı aslında ders ve alan seçimi. Yani sizler o kadar aslında önemli ki bu alan seçimi. Sizler yaptığınız alan seçimiyle beraber aslında bir nevi mesleğinizi de, mesleklerinizi de daha doğrusu veya hangi mesleği yapacağınızı dair bir belirleme yapmış oluyorsunuz. İşte e, alanlar var biliyorsunuz. Sayısal, T M, <clears throat> sözel ve yabancı dil diye. E, dil diye daha doğrusu. E, burada sayısal alanını tercih ettiniz diyelim. Artık sayısal alanının size sunmuş olduğu meslekleri e, seçmeniz e, bu işin normali. Ha hocam ben T M üzerine seçim yapamaz mıyım sayısal seçsem? Yapabilirsiniz tabii ki. Böyle bir hakkınız var. Üniversite sınavına girdiğinizde T M, A Y T'den matematikten çözüyorsunuz sayısal olarak. Bunun yanı sıra edebiyattan da soru çözerseniz işte T M'den de puanınız hesaplanır. T M üzerine tercih yapabilirsiniz ama e, geneli yani büyük oranla e, yüzde doksanın üzerinde belki de e, alan seçiminde yap, tercih ettiğiniz alana dair bir mesleği e, öğrenciler üniversite tercihlerinde kullanıyorlar. O yüzden arkadaşlar alan seçimi gerçekten çok çok önem veriyorum. E, o yüzden bu slaytı, semineri iyi dinlemeniz gerekiyor. Nelere dikkat etmeniz gerektiği noktasında da sizlerin dikkat kesilmesi gereken noktaları var. Bir, yanlış alan seçimi nelere sebep olur? Önce isterseniz bunu konuşalım. Öğrenciler nasıl yanlış alan seçimi yapıyor arkadaşlar? Bir, aile baskısı, iki, çevre baskısı, üç, istemediğimiz halde de olsa öğretmenlerin baskısı, dört, arkadaş baskısı. Bu dört faktörden dolayı yanlış alan seçimi yapılabiliyor. Eğer sizler yanlış alan seçerseniz neler başınıza gelir? bir. Derslerde motivasyonunuz düşer. İçsel güdüleme yaşayamazsınız. Derse girerken lanet olsun bugünden bu ders var. iki saat işte üç saat neyse e, gideyim arka sırada uyuyayım, hoca bana karışmasın zaten anlamıyorum moduyla derse giriyorsanız zaten o dersten herhangi bir başarı beklemek tuhaf olur. E, burada yapacağınız başarısız ve alacağınız başarısız notlarda Değerli arkadaşlarım, üniversite sınavında tercih puanı olarak kullandığımız yerleştirme puanının eklenen ortaöğretim başarı puanını düşük, düşürür. Sizlerin bir nevi e, bugün yapmış olduğunuz yanlış seçim üniversiteye giderken e, yapacağınız tercihleri de olumsuz anlamda etkileyebilir. O yüzden ders seçerken değerli arkadaşlarım, ısrarla söylüyorum. İşte e, bugün e, şu dersler var. Yaşasın. Yani bu dersi ben çok seviyorum. E, bu dersi görmek için sabırsızlanıyorum. Bir hafta bekledim ya iki gün bekledim. Çok güzel bir iki saat, üç saat geçireceğim diye o derslere girmeniz gerekiyor. Bu duyguları hangi derslerde yaşıyorsanız bu dersleri ağırlıklı olarak görebileceğiniz alanları tercih edin. Az önce bahsettim ya, ya işte lanet olsun ben bu dersi hiç sevmiyorum, ben bu dersi anlamıyorum, nereden geldi yine bu ders diye düşünüyorsanız bir ders hakkında o dersin olduğu alanları biraz daha böyle tercihinizin dışında bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada okuyacak olan sizlersiniz. O dersleri görecek olan sizlersiniz. Bizim burada niye alan seçilir? Bakın niye alan seçilir? Çünkü yani insanoğlu tüm dersleri yapamayabilir. Çünkü bizim beslendiğimiz bir ders yetenek alanları var. Yani yetenekleri var. İnsanın sekiz tane yeteneği var arkadaşlar. sekiz yetenekle insan dünyaya geliyor. Bu sekiz yetenek alanı farklı derslerin temelini oluşturuyor. Bizler bu yetenek alanlarının hepsinde çok iyi olamayabiliriz. Bu normaldir. İşte bu yüzden de alan seçimleri yapılır. Sen işte sayısal alanını seçtin diyelim. Burada ağırlıklı olarak hangi dersler var? Matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji ağırlıklı olarak. Yani burada saymış olduğumuz derslerden işte hocam ben fizikle kimya yapamıyorum ama işte biyoloji yapıyorum, matematiği de işte biraz yapıyorum diye düşünüyorsan arkadaşlar sayısala gitme. Bak sayısala gitme. İşte hocam arkadaşım gitti. Ya arkadaşın belki seviyordur, arkadaşın yapabiliyordur. Arkadaşın o dersten zevk alıyordur, o, o dersten keyif alıyordur. Ve sayısal alan üzerine bir mesleği icra etme hayali vardır. Sen arkadaşın gitti diye oraya gidemezsin. İşte hocam ailem baskı yapıyor. Ben ailelere de buradan söylüyorum. Bakın çocuğunuzun burada vermiş olacağı, vermiş olduğu karara lütfen saygı gösterin. Yani çocuğunuz sizin hayallerinizin peşinden gitmek zorunda değil. Çocuğunuz kendi hayallerini yaşamak durumunda. Ya bunu ben yaşıyorum. Yani her sene nedense böyle, yani sayılar az da olsa bazı aileler çocuğunu şunu söylüyor. Ya hocam o bilmez. O bilmez. Yapamıyorum diyor. Yapamıyor. Biz notlarını görüyoruz. Hoca öğretmenlerini dinliyoruz. Branş öğretmenlerini. Hocam isterse yapar o. Ya ya bu kadar aslında yani mantıksız bir açıklama yok. Kusura bakmayın. Ya isterse yapar ne demek? Ya ne demek yani? Ya ben bunları da gördüm.
İşte diyor ki yani e, aile, veli, işte hocam diyor özel ders aldırırım diyor, dershaneye gönderirim diyor. Yani ne isterse yaparım diyor, o diyor yapar diyor. Bakın değerli veliler, değerli aileler. Yetenek alanlarında alt sınırla üst sınırı, yani zeka sınırlarını kalıtım belirler. Bakın kalıtım belirler. Bunlar sabittir. Bunlar değişmez. Yani siz matematik e, yetenek sınırı, yetenek üst sınırı, işte örnek veriyorum yani yüzlük tablodan düşünün. Yani altmış olan bir öğrenciyi yirmi dört saat çalıştırın, özel ders aldırın, dershaneye gönderin, altmış bir yapamazsınız. Bakın olmaz. Kalıtımın çizdiği sınırları çevre değiştiremez. O yüzden e, aile, öğrenci ve öğretmenlerin olduğu bir e, konsorsiyumda öğrenci yararına bir karar çıkarmamız gerekiyor. Çünkü burada aldığımız karar öğrencinin bundan sonraki hayatını tamamıyla etkileyecek bir karar. Yanlış meslek seçmemize yol açar diyor. Şimdi işte diyelim yani şöyle diyeyim. T M öğrencisi mesela sayısala gitti. Yani sayısalda bugün sonuncu olsa bir öğrenci mühendisliğe gidiyor. Bak söylüyorum yani. Sayısal alanda sınava giren bir öğrenci sonuncu olsa mühendisliğe gidebiliyor. Şimdi yani hocam işte üniversiteyi kazanır zaten. Ya kazanır da istemediği bir mesleği yapacak. Benim üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta, tıpı dördüncü sınıfta bırakan arkadaşım oldu benim ya. Tıpı diyorum bak, tıpı. Yapamayacağım diyor ya Mutlu, ben yapamayacağım. Bıraktım, yeniden üniversite sınavına girdim. İşte öğretmenliği okudum. Şu an öğretmenim, çok mutluyum diyor. Parası pulu batsın diyor. Bakın yani yanlış meslek seçersek nereden baksak normal bir insan hayatını düşündüğümüzde yani elli yıla yakın, kırk beş elli yıla yakın bir süre biz bu mesleği yapacağız. kırk beş elli yıl mutsuz olmamızı gerektiren bir mesleğin kararını şimdiden nasıl alabilirsiniz? Nasıl çocuğunuzu bu e, girdaba sokabilirsiniz? O yüzden lütfen çocuğunuzun kararlarına saygı duyun. Bizim gerek çocuğunuz, gerek sizinle yaptığımız görüşmelerde, yaptığımız bilgilendirmelerde çocuğunuzun iyiliğini istediğimizi e, biraz daha e, yani samimiyetimize e, inanırsanız bu konuda çok daha rahat ederiz. Çünkü öğrenci bu yaşta almış olduğu kararları anne babasının desteklemesini istiyor. Onay istiyor. Çevreden onaylanmak istiyor. Sen yanlış yaparsın, sen kendi kararını alamazsın, sen bilmezsin gibi bir e, tabloyla karşılaştığı zaman bu sefer inatlaşma oluyor. Anne babam seçti bu mesleği alalım diyorlar. Ben okumayacağım, onlar okusun bir zahmet diyor ve kendini geri çekiyor çocuk. Ve hayatı da zaten bu anlamda, akademik anlamda maalesef kararıyor değerli veliler. Bakın lütfen sizden rica ediyorum. Çocuklarınızın kararlarına saygı duyup onları destekleyin. Lütfen.
Ee, öğrenci arkadaşlarımız da tercih yaparken arkadaşa göre değil, kendi ilgi ve yeteneklerine göre az önce söylediğim gibi e, tercih yapmalılar. Öğrenci arkadaşlarımız ilgi ve yetenekleri doğrultusunda sevdiği dersleri olduğu alanları tercih etmeliler. Ailelerin aklında şu olmaması lazım değerli arkadaşlarım. Ya hocam o arkadaş buraya gitti ya, o yüzden gidiyor. Ondan biz karşıyız dedikleri zaman aile burada haklıdır. Lütfen ailenizin bu endişesini gerçekleştirmeyin. Aile baskısı, çevre baskısı, arkadaş baskısı dediğim gibi yanlış tercihlere yol açabilir. Bunu konuştuk. Bu konuyu özenle altını çiziyorum. Çünkü her sene ister istemez az da olsa birkaç kişi de başımıza geliyor. Ondan dolayı altını tekrar çiziyorum değerli öğrenci arkadaşlarım. Bu konuya biraz daha özen gösterelim. Popüler bir meslek sahibi olmak için öğrenciler yanlış seçimlerde bulunabiliyorlar. Popüler olan mesleğin bizi mutlu etme garantisi yoktur. Arkadaşlar az önce söyledim ya. Üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfın başında öğretmenliği bırakan arkadaş biliyorum. Bak son bir senesi kalmış üniversite bitmesine. Yapamayacağım dedi. Okula staja gidiyor. Yapamayacağım. Ben çocuklarla ilgilenemem. Bırakıyorum dedi. Hatta yine söyleyeyim, bir öğretmen atandı. Atandı. Beraber atandık. Arkadaşlar çocuk atandığı gün yüzünden düşen bin parça. Konuşmuyor, mutsuz. Ya hocam neden böyle şöyle? Hocam isteme istemeye geldim ben buraya dedi. Ailem öğretmenliği seçti. Ben seçmedim dedi. İstemiyorum dedi. on gün sonra arkadaşlar duyduk kaçmış gitmiş. Tamam mı? Mesela yani memuriyette on gün mazeretsiz bir şekilde görevine gelmezsen istifa etmiş sayılıyorsun. Çocuğu getiremediler. Bak kaymakam devreye girdi, Milli Eğitim Müdürü devreye girdi. Gelmeyeceğim dedi, istifa ediyorum dedi. Yapamayacağım ben dedi. Ben hayatımı karartamayacağım, mutsuzum dedi. O yüzden yani popüler meslek. Ya popüler meslek dediğimizde yani işte tıp, eczacılık, diş hekimliği, hukuk, işte öğretmenlikler mesela. Yani arkadaşlar popüler şu anda hiçbir mesleğin iş garantisi yok. Burada benim tek kriterim ne biliyor musunuz? Ben şunu söylüyorum öğrenciye. Her mesleğe, meslekte iş bulma durumu var. Her meslekte iş bulamama durumu da var. Yani sizler mutlu olacağınız tercihlerde bulunursanız, kişi mutlu olduğu alanda bulunursa, mutlu olduğu alanda eğitimini sürdürürse kendini geliştirmek için devamlı çalışır, devamlı çabalar. Ama mutsuzsa bunu yapmaz. Sizler kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz o kadar çok iş sahibi olabilirsiniz. Bugün tekrar söylüyorum. En kötü iş istihdam oranına sahip bölüm yüzde yirmi altılarda. En iyisi de yüzde yetmiş ikilerde. Yani siz o yüz kişiden yirmi altı kişi içinde olabilirsiniz.
İşini severseniz, siz en popüler bölüme gittiniz diyelim ama sevmeyerek gittiniz. İş bulamayan o yüz kişiden yirmi sekiz kişinin içinde de olabilirsiniz. Dikkat edin, mutlu insan çalışır. Mutlu insan çaba gösterir. Kendini geliştirmek için uğraşır. Mutlu olacağınız kararlar verin değerli arkadaşlar. Bugün popüler olan meslek altı yıl sonra popüler olmayabilir. Onu da hesaba katın lütfen. Yanlış bilgiler, yani çevrede bu konuda size verilecek yanlış bilgileri lütfen sorgulayın. Benden veya işte öğretmen arkadaşlardan yardım alabilirsiniz. Ben her zaman telefon numaram sizlerin elinde zaten. Hocam şöyle bir söz duydum, şöyle bir bilgi duydum, doğru mu? Ne kadar doğru diye. Lütfen arkadaşlar, zaten canlı yayında yap, canlı yayın yapacağım birebir. Zoom üzerinden veya Skype üzerinden sizlerle aklınıza takılan sorularını da cevaplandırmaya çalışacağım. İyi bir seçim nasıl olur? bir. Dersleri ve alanları iyi tanı. Değerli arkadaşlarım, sayısalda muhatap olacağınız dersler, ağırlıklı olarak muhatap olacağınız dersler. Matematik, fizik, kimya, biyoloji ağırlıklı olarak. T M'de edebiyat, coğrafya, tarih ve matematik. Biz sözel okulumuz sözel bölüm açılmıyor. Yani talep olmadığı için dil bölümü açılıyor. Dilde de işte İngilizce, biraz da Almanca görebilirsiniz ikinci yabancı olarak. Şimdi bu dersleri az önce söyledim ya, bu dört derslerin en azından dört ders varsa en azından üç dersi, üç dersi çok iyi bir şekilde e, çalışıyor olabilmeniz lazım. Hallediyor olabilmeniz lazım. Ve bunları çalışmaktan mutlu olabiliyor olmanız lazım. Şimdi e, şunu duyuyorum mesela. Hocam işte ben T Y T matematiği yapamıyorum. A Y T matematiği yapabilir miyim? Değerli arkadaşlar bakın. T Y T yani on birinci sınıfta göreceğiniz konular dokuz ve onda konuların daha zor olacak. A Y T konularına başlayacaksınız. Yani o yüzden dokuzuncu ve onuncu sınıfta zorlandığınız dersler, hele hele çok zorlandığınız dersler üzerine hocam ben bunu yapamadım ama on birinci sınıf matematiği yapabilirim gibi bir yanlış algıya ve hayale kapılmayın. Bak lütfen. En az dörtte üç, yani dört ders varsa en az üçünün ortalamanın üzerinde bir nota ve yeteneğe sahip olmanız gerekiyor. Bunu konuşalım. Bak bunu konuşalım. Yani e, seçim yaparken hocam ben matematik, fizik, kimya yapamıyorum. Ama sözel alanım iyi benim, dil yeteneğim iyi dediğin zaman o zaman deriz ki dil bölümümüz var bak. Bak buradan da yani dil e, alan olarak, bölüm olarak en az sınava giren kişinin olduğu alan bakıldığında ve e, bana göre de e, üniversiteyi kazanma anlamında yarıştığınız rakipler daha az, sayısı daha az. Düşünülebilir mi? Düşünülebilir yani. O yüzden e, size en uygun seçimi yapmak zorundayız. Kendinizi tanıyın. İlgilerinizin, yeteneklerinizin ne kadar farkındasınız?
Bu doğrultuda seçim yapmalısınız. İlgi ve yeteneklerinizi seçmek istediğiniz alanın ne kadar örtüştüğünü iyi analiz edin. Bak tekrar söylüyorum. Ben şu alanı tercih ettim. Burada göreceğim dersleri ben sıkılmadan, mutlu bir şekilde dinleyebilir miyim? Derse girerken mutlu olabilir miyim? Çalışır, çalışırken mutlu olabilir miyim? Ya da yani eve gittim, ders çalışıyorum. iki saatte yirmi soruyu ancak çözdüm. İstemeye istemeye çözdüm. Böyle olan derslerde o derslerin olduğu alanlardan uzak durun. Anlatabiliyor muyum? Hedeflediğin mesleği araştır. Değerli arkadaşlar, hedeflediğiniz mesleğin şartlarını en iyi o mesleği yapan insanlardan öğrenebilirsiniz. Ki bu konuda ben sizlere zaten bilgilendirme seminerleri de vereceğim. Ee, hangi noktada, hangi mesleklerin ne gibi özellikler arıyor, size ne kadar uygun değil ki ölçek de yapacağım. on ikinci sınıflarda yapıyorum ben bu ölçeği. Ee, hangi mesleğin size uygun olduğunu belirlemek amacıyla. Ama sizler de internet ortamında araştırabilirsiniz. Bu meslek bana ne kadar uygun şu anki halime. Ee, ben bu alanda, yani meslekten çok aslında alan belirleseniz daha iyi. Şöyle alan belirleseniz daha iyi diyorum. Örnek veriyorum, benim yani işte ben matematiğim çok iyi. Ben bankacılık sektörü, ekonomi çok ilgileniyorum. Döviz borsacılığı çok ilgileniyorum. O zaman ekonomi alanında bir meslek belirlemeniz lazım. İşte ya da sağlık alanı var, eğitim alanı var. Anlatabiliyor muyum? İşte e, hukuk alanı, hukukun içinde iktisadi alanlar var. Yani e, mühendislik alanları var. Mekanik zekanın olduğu, e, makineleşme durumunun olduğu. Yani şimdi mesela e, makine yapmayı çok seven, uzaktan kumandalı aletlerle uğraşan, işte dronlardır vesaire, bunlarla uğraşan arkadaşlarımız. Yani burada e, işte mekanik sektör, mekanik e, zekasının olduğu belli ki zaten yeten, e, ilgi olarak oraya kayıyor. Yani bu kapsamda mesela mühendis olacağım, tamam o zaman sayısal alanda ilerlersin. E, bunu e, diyebilirim. Ya da işte e, hocam benim çocukluktan beri hayalim öğretmen olmaktı. Tamam o zaman işte niye öğretmen olmak istiyorsun? İşte yani örnek veriyorum e, P D R. E, tamam T M'ye gitmen gerekiyor. Ya da işte matematik öğretmeni olmak istiyorum. O zaman sayısal. Veya işte Türkçe öğretmen olmak istiyorum. Veya okul öncesi öğretmen olmak istiyorum. İşte sözel var burada. Yani o yüzden e, değerli arkadaşlarım, e, biliyorsunuz ilkokullarda bizim zamanımızda vardı bu. Niye olacaksın diye her sene böyle sorulurdu. E, yani küçükten beri belki hayali olan mesleği vardı. Araştırmış o mesleği ve kendine çok yakın olduğunu düşünüyordu. Çok uygun olduğunu düşünüyordu. O mesleği hangi alanın üzerinden daha kolay gidebileceğini düşünüyorsa da o alanı seçmesini tavsiye ediyorum.
Gerekli araştırmaları yaptıktan sonra e, okul rehber servisi, okul psikolojisi danışmanları, öğretmenlerimiz ve ailenizle oluşturduğumuz üçlü e, karar mekanizması diyelim. Bu karar mekanizmasından da sizin için e, ortak bir nokta ve sizin yararınız olacak bir noktada karar verme durumunu göreceğiz. Anadolu liselerinde ders seçimi e, biliyorsunuz yani onuncu sınıf bittikten sonra on birinci sınıfı geçtikten ders seçimi yapılmaktadır. Önümüzdeki günlerde bu yapılacak. E, herhangi bir ortalama şartı yok. Yani şu ortalamaya sahip olursanız e, alan seçimi yaparsanız gibi bir şey yok arkadaşlar. Bunu söyledim. Yani ortaöğretim başarı puanı tekrarlayayım isterseniz. Sizler başarılı olduğunuz derslerin çok olduğu alanlara giderseniz orada otomatik olarak zaten başarılı olduğunuz derslerin kredileri daha fazla olacak alan olduğu için. E işte örnek veriyorum, iki saat gördüğünüz ders dört saate çıkacak. dört gördüğünüz altı saate çıkacak. Krediler de çok olduğu için e, bunun yansıması ortaöğretim başarı puanının etkisi otomatik olarak artacak. Ne kadar iyi bir dereceyle bitirirseniz, ne kadar iyi notlar alırsanız üniversite sınavında ortaöğretim başarı puanını arttıracaksınız. Bu da sizin yerleştirme puanınızı biliyorsunuz. Üniversite sınavında aldığınız puanın üzerine okuldan gelen başarı puanı ekleniyor. Bir yerleştirme puanı oluşuyor. Bu yerleştirme puanıyla da üniversiteye gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle ifade edelim çok basit bir şekilde. Sen çok sevdiğin derslerin olduğu, çalışmaktan keyif aldığın derslerin olduğu bir alana gittin diyelim. Yani orada işte diyelim elli beş puan geldi ortaöğretim başarı puanında. Yani bir de hiç mesela sevmediğin, istemediğin, zorla derslere girdiğin, çalışmadığın, çalışmak istemediğin derslerin olduğu bir alana gittin. E burada sana geldi e, diyelim otuz beş puan. Arada yirmi puan var arkadaşlar yani. yirmi puan da e, aşağı yukarı şöyle bir e, kaba tabirle hesaplarsak standart sapmaya göre tabi değişir ama yani e, yedi sekiz nete tekabül eder. Bu yedi sekiz nette yirmi puan da sıralama anlamında zaten ciddi derecede yani yüz binleri e, oynatır. E, bir anda mesela farklı üniversite, farklı bölümler düşünülebilir, devreye girebilir. E, daha iyi olur. Yani iyi bir e, başarı puanı, ortaöğretim başarı puanı olan kişi için. Ama istediği dersleri, sevdiği dersleri e, göreceği alana gitmeyip işte arkadaş baskısı, aile baskısı veya çevre baskısıyla yanlış e, alana giden arkadaşım da maalesef işte ortaöğretim başarı puanını elde edebileceği yüksek puanlar dururken buradan gelen düşük puanlarla e, üniversite sınavını daha da zora sokar. E, öyle ifade edelim. on birinci sınıfta ortak dersler arkadaşlar. Burada işte görüyorsunuz. Edebiyat, din kültürü, tarih, felsefe, yabancı dil, e, Birinci yabancı dil, ikinci yabancı dil, beden eğitimi, e, müzik, e, ortak ders saati toplamı yirmi bir e, değerli arkadaşlarım. E, bu geçen seneki e, bildiğim kadarıyla geçen seneki e, derslerde, ortak dersler. Yani burada hangi alana giderseniz gidin bu dersleri zaten e, bu kapsamda e, görmüş e, olacaksınız. Yani onu ifade edelim. Şimdi alanlara göre isterseniz bir bakalım. Sayısal alan derslerinde arkadaşlar buradaki tüm dersler seçmeli ders aslında. Ama biz de e, seçilen derslere bakıldığımız zaman, yani şöyle diyelim, e, belirlenen dersler diyelim. Her okul bunları kendisi belirleyebiliyor açıkçası. E, bizim okulumuzun belirlemiş olduğu ileri matematik altı saat, ileri fizik dört saat, ileri kimya dört saat, ileri biyoloji dört saat. E, burada arkadaşlar e, sayısal alanda giden arkadaşlarım ortak derslerin üstünde buradaki dersleri e, görecekler. Onu ifade edeyim. Eşit ağırlık alan derslerine baktığımızda ortak derslerin üzerine seçmeli Türk Dili Edebiyatı üç saat, sosyal etkinlik dersi var bir saat, Osmanlı Türkçesi iki saat, ileri matematik altı saat, temel dini bilgiler iki saat, seçmeli coğrafya dört saat. Toplamda on sekiz saat seçmeli ders hakkınız var zaten. Dediğim gibi yani burada bizim okulun belirlemiş olduğu dersler, bunlar seçmeli ya da okul demeyeyim de yani e, okulun e, ağırlıklı olarak e, seçmeli ders olarak e, elindeki öğretmen sayısına bakılarak, yani öğretmen sayısı ve e, kadrosuna bakılarak öğrencilerimize e, sunmuş olduğu eşit ağırlık alan dersler, seçmeli derslerde bunlar, sizler e, bu e, kutucukları, kutucukları dolu olan dersleri de size vermiş olduğumuz kağıtta işaretleyip altına imzanızı atıp e, vereceksiniz. Yani böyle eşit ağırlık falan yazmanız gerek yok. Zaten bu derste seçen arkadaşlarımın eşit ağırlık olduğunu bizler anlayabiliriz. Yabancı dil derslerine baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, iki saat temel dini bilgiler, iki saat seçmeli coğrafya, iki saat seçmeli temel matematik, on saat birinci yabancı dil, iki saat yabancı dil edebiyatı olmak üzere yine on sekiz saatlik bir yabancı dil bölüm için belirlenmiş olan dersler var, seçmeli dersler. Yani buradaki dediğim gibi kutucukları, dolu kutucukları, önceki sayfalarda biliyorsunuz boş kutucuklu dersler de vardı. Onları seçmiyorsunuz. Böyle içi dolu renkli kutucuklarında olan dersleri e, size verilmiş olan dilekçede işaretleyip imza atıp okul müdürlüğüne ulaştıracaksınız zaten. Şimdi arkadaşlar yani genel olarak mesleklere bakacağım. Ee, tabi burada tüm meslekler yok ama ağırlıklı olarak işte e, hangi alanlar e, görebilirsiniz. Hangi alanların hangi e, şöyle diyelim hangi meslek alanlarının hangi alan üzerine e, gidildiğini görebilirsiniz az çok. Sayısal puana göre işte sağlık e, burada yani öğretmenlikler var.
Fizik, kimya, biyoloji alanlarının yani derslerle alakalı olan yerler var. Mühendislikler var, mimarlıklar var. Ee, burada işte gördüğünüz gibi bunu söyleyebiliriz. Sayısal alana göre öğrenciler bölümler. Tabii çok fazla bölüm var. İşte ziraat mühendisliği var, veterinerlik var yani. Çok fazla alan var. Hepsini buraya sığdırmamız imkanı yok ama sadece şöyle bir bakalım. Ortalama arkadaşlar sayısal puan türünden dört yüz otuz beş bin öğrenci sınava giriyor. O yüzden diyorum yani sonucu olsa bile öğrenci gider bir üniversitede bölüme girer. Sayısalın tek avantajı bu arkadaşlar. Çok fazla bölüm var. E, giren kişi sayısı az. O yüzden de e, hani barajı geçmek bir nevi aslında üniversite olmaya yetiyor. dört yıllık için konuşuyorum. Eşit ağırlık puanına göre hukuk, çocuk gelişimi, sosyal hizmet, psikoloji danışmanlık ve rehberlik, psikoloji, sınıf öğretmenliği, iktisat, işletme, ekonomi, bankacılık, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret gibi bölümlerimiz var. Ortalama bantta yedi yüz kırk altı bin öğrenci sınava giriyormuş arkadaşlar eşit ağırlıkta. Bunu da söyleyebilirim sizlere de. İşte ben sosyal hizmet üzerine ilerlemek istiyorum diyorsa bir öğrenci eşit ağırlığı tercih etmesini öneririz. Dil puanına göre arkadaşlar tüm yabancı dillerin öğretmenleri burada mevcut. Mütercim tercümanlar var, turist rehberlikleri var. E, dil bilimi var, filoloji dil bilimi demek. E, dil puan türünde öğrenci olan bölümlerde de yüz otuz beş bin öğrenci aşağı yukarı ortalama sınava giriyor dilden. Hani dedim ya en az dilden giriyor sınava. Aslında bir nevi yarışacağınız kişi sayısı az. Tabii ama ona göre de e, yani şöyle ifade edelim. Yani böyle işte yirmi bir otuz binler, otuz beş binlerde böyle hani e, biraz da iş yapan bölümler, e, popüler bölüm diyelim. Yani iş yapan bölüm demeyeyim de öğrencilerin nazaran popüler bölümler burada iş e, gidilebiliyor. Yani üçte bir bandında düşünebiliriz bunu. E, öyle düşünün yani. Dil puanı, dile gidecek öğrenciler de e, çok gönül rahatlığıyla gidebilirler. Değerli arkadaşlarım, başarılı ve mutlu bir seçim yapmanız dileğiyle e, sizlerle e, canlı yayında görüşeceğiz. Sizlere saat ve tarihi bildireceğim. E, lütfen içinizin sinmeyen bir tercih yapmayın. Israrla altını çiziyorum. Bu bölümü okuyacak, bu mesleği yapacak olan sizlersiniz. Mutlu bir hayat için baştan düğmeyi doğru itlememiz lazım. Doğru alan seçimiyle de hayatımıza güzel bir şekilde yön vermemiz gerekiyor. E, tarih ve saati size bildireceğimde aklınıza takılan soruları bana e, bildirebilirsiniz. E, sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.